Ütülerim var.
Evet efendim, ufak bir aranın ardından tekrardan sizlerle birlikteyiz. Evet, Trabzonspor karşılaşmasına geçeceğiz şimdi. İkinci bölümümüzde baktığımızda ertelenen bir karşılaşma, 16. hafta oynanması gerekiyordu ama ne yazık ki ligde istenmeyen bir durumdan dolayı bir hafta olan o haftaki <clears throat> maçlar iptal edildi ve ilerleyen bir tarihe atıldı. Bu bağlamda da Samsunspor deplasmanda oynayacağı Trabzonspor karşılaşmasını yarın saat 20.00'da gerçekleştirecek. Ve evet, kritik bir karşılaşma, önemli de bir karşılaşma. İki Karadeniz takımının derbisi ki tatlı rekabet, taraftarlar arasında tatlı rekabetin olduğu da bir karşılaşma. Bu bağlamda Samsunspor taraftarı kendilerine ayrılan tribünleri hınca hınç doldurdu diyebilirim şimdiden. Erkenden de yola çıkmaya başladılar. Bir kez daha eğer yolda olan taraftarımız varsa lütfen dikkatli olalım. Özellikle kar yağışı, şiddetli kar yağışı uyarıları çok fazla geliyor. O yüzden aman dikkat diyelim. Dikkatli gidip güzel bir şekilde de umarım dönüş yaparlar diyelim. Ve evet, karşılaşmaya dönecek olursak hocalarım. Baktığımızda Samsunspor şu anda 18 puanı var.
Evet.
Trabzon'a baktığımızda ise 3.
33.
sırada 33 puanı var. Ki nitekim yine baktığımızda onların muhtemel kadrosuna baktığımızda çok farklı isimler var. Samsunspor'un muhtemel kadrosuna baktığımızda yine farklı isimler var. Siz genel olarak değerlendirecek olursanız nasıl bir karşılaşma olacak? 11 yıl aranın ardından Süper Lig'de iki takım yine karşı karşıya gelecek.